Clash Royale videosu hoş, hoş geldiniz. Ee, kupa kasmaya devam ediyoruz. Bakalım ee, farklı bir deste gelecek mi karşımıza? Yoksa değişen bir şey yok mu? Mike geldi. <clears throat> Pekka var. Yani Pekka oynadığı, oynaması inanılmaz yüksek bir ihtimal şu an bana göre. O ne lan? Adamın kulesi, kulesindeki şey ne? Allah Allah. Ha, oyuna şey geldiydi. Yeni ne derler ona? Kule bil... Şu roketi tutturabilir miyim ya? Bence tuttururum. Şu roketi bir yapıştıralım. Ya ilk kez keyfim yerinde bu arada ya. Cam mı bastı o? Şu olayı çözemedim bu arada. Garip bir şeyler var da. Fıçı atalım bakalım ne oluyor. Aa! Adamın attığı kartın seviyesi yükseliyor lan. Ona ben bir bakacağım ya. Muhtemelen e, klasik yani. K- evet pek oynadı, oynadı kesin zaten. Klasik Clash Royale mantığı abi. Abi her kart attığında seviyesi mi yükselecek? Buna e, şimdi bu yeni gelen kule birliği bu arada muhtemelen meta'ya girer. Hatta birkaç ay kalır bence. Birkaç ay kalır. Nasıl tutacağız bunu bilmiyorum. E abi onun seviyesi yükseldi. Attığı her kartın seviyesi mi yükselecek? Umarım tutabiliriz diyeceğim de. Ana kulenin sayesinde bir ihtimal tutarız. Yok, tutamadık. Ne olur yetiş. Senin ben. Oo. Bu arada şu kule birliği cidden şu an çok güçlü. Fark ettim onu. Basmaya çalışırız tabii. Varsa öyle bir imkanımız. Herhalde efsane falandır yani bu da mantıken. Ya bence öyledir. Bravo diyelim. Gerçi adam yani Goblin çetesi olduğu için biz de öyle bir şey yaptı da. Az buçuk mantıklı bir hareketti yani. Ya senin ben... Orospu çocuğu. Ya bok mu var şu Mega Şövalye Pekka'da ya? Herifler basıyor yedi sekiz iksirlik kartı. Sonra sadece izliyorlar. Onlar gidiyor bir şeyler yapıyor öyle. O fişekçi gebe- geberecek her türlü. Kaçarı yok. Şimdi tomruk tahmini yap. Bize zeki sen eğer. Heh. Sen busun işte, kendine gel. İşte. Bu arada iyi saplayacağız. Abi Pekka direkt on altı level oluyor.
Atacağım direkt. Hiç, hiç düşünmem. Arkadan bir şey atsa da ne derler ona. E, Tomruğu yok herhalde. Evet. Hmm, Mega Şövalye. Şu an şey atamayız da. Şimdi çok güzel bir şey deneyeceğim ki adamın ee, zekası çok düşük olduğu için yiyeceğini düşünüyorum. Ya hadi oradan. Bir tane saplasaydınız bari. Neyse bunu tomruğu atmayız. Ben tomruğu çıkarmam. Enayi değilim. Fişekçi olan bir desteğe karşı tomruk çıkarmam ben. Abi şu level artım olayı çok can sıkıcı olmaya başladı bu arada. Zıplama prensese ya. Gözlerin yeter. Kuleyi vermeyiz herhalde. O kadar da değil. Yok abi, adam kafayı taktı. Tomruk çıkarmıyor. Ben çıkaracağım ama. Çok güzel. Ya adam kendini zeki gibi göstermeye çalışıyor da. Bu arada köprüden prenses çok büyük hata bana göre şu an. Atamam. Ki illa ki adam önüne bir kart atacak. Yok. Beklediğimden çok daha salakmış bu. Sol tarafı tutmayacağım. Her ne kadar canı fazla olursa da o koç başının o kuleye ulaşma ihtimali yok. Maksat adamı tomruğu çıkarmak zorla. O yüzden prenses spamlayacağım. Bir kere fıçı yedirsem zaten muhtemelen kuleyi alırım. At hadi. Sende var o potansiyel. Evrim Şövalye'nin kalkanını şey yapacağım sonra. Do- Aynen. Bitti. Yo yo yo, Mega Şövalye kurtarmaz seni orada. Evet. Hakkını teslim ettik. Ya bu deste oynayan birisi zaten Toxic Emoji etmiyorsam ben şerefsizimdir. Ya bir git, ne iyi oynuyor. Oynadığın desteden utan. Oh be, ilk kez mutlu, mutlu bir şekilde video çekiyorum. Ne kadar güzel bir şey. Hemen bir sonraki... Bu arada bu adam da bayağı dedi <laughs> zaten anlatmaya gerek yok. Tam okul çocuğu destesi oynuyor ama keyfim yerinde olduğu için rahat içinden geçtim. Hadi bir tanesini daha rahat yenip şey yapalım. Şöyle atalım. Binici gelecek mi acaba? Abi şu karttan nefret ediyorum ya. Daha önce de bahsettiydim. Prens'le Koç binicisi e, hayvani bir nerf geldi. Koç binicisi nerfledi, nerflediler. Prens'i nerflemediler. Halen daha şey yani. Olağanüstü güçlü. Değer bence. üç ikisi çöp, çöp oldu ama. Şimdi şöyle bir ya senin ben. Tamam, Allah'tan tomruğumuz var. Yo yo yo, bana tomruğu kimse yutturamaz. Omega Şövalye kuleyi zıplamaz çünkü dört birim aynı anda vuruyor. O kadar da değil. Şimdi biraz bekleyeceğim. Prens ve Valkür gelebilir yine.
Hadi oğlum ya. Tamam geldi. Prens gelecek şimdi. Ya bunlar zaten Tesla'yı görünce atmayabilir gerçi şu an. Kendinin zeki olduğunu inandığı için. Dur bravo diyelim. Şimdi prensesi bence şey atacak. Prens atacak. Chat'e attı o doğru, ben de ağızla attım. Benim, benimki eritecek onu. İyi oyun diyelim. E şimdi ne yapacaksın? Ee, dönüşünü tutamayabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü prens atacak. Hakkını teslim edelim. O fişekçiyi öldürün Allah rızası için. Vur bir tane daha sapla. İşte bu. Bıçtık. Şimdi prens garanti geliyor. Yüzde bir milyon yani. Evet, nerede prens? Abi yani öyle, öyle korkak oynarsa zaten hiçbir şey yapamazsın ki. Biz basmaya devam edelim madem. Atmayacaksın illa. Ben öbür Tesla'ya çeviririm. Umurumda değil. At Mega Şövalye atsam da hiç fark etmiyor. Şunu da atacağım. Ya bravo, gerçekten bravo. Bu harbiden yetenek ister. Ee, fişekçisine şey tek atmıyor. Hiçbir şey yapamaz buradan. O da duruma göre ikinci kuleyi bile alma ihtimalimiz var. Tomru da çıktı, bravo. A, korumayacağım orayı. Savunmayacağım. Bas. Bas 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 bas. Fişekçisi var. O kurtarmaz onu. Tamam bitti. Ya Mega Şövalye. Deneyeceğim şansımı. İki... Fıçı bir tane vursa yeter. Yok, vuramadı. Tamam. Ya şimdi ikinci ikinci tacı kurtardıyken ki herhalde yes. Şöyle <laughs> hakkını teslim edelim. Oh. Destelerde değişik hiçbir şey yok arkadaşlar. Hala aynı. Ama yetenek olarak tabii ki de aynı. Oyuncular. Bakalım şöyle şampiyonmuş. Mike neymiş? Bu rezil <laughs> daha da rezilmiş. Neyse bugünlük video böyle olsun. Ee, keyfim yerindeyken kapatayım bence. Hiç öyle gereksiz kasmaya gerek yok. Şundan... Aa bunlar da değişmiş. Bakalım ne çıkıyor. Bir şey çıkmadı. Öbüründen bir şey çıkar mı? Sanmıyorum ama deneyeceğim. Evet. Bir de şuradaki ödüller vardı. Onlara bakayım. Nerede? Şu mu? Aynen. Aa, almış mıyım? Hepsini mi almışım? Yok. Yani bu da bir şey vermedi. Peki. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.